KÜTAHYA Habercim YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni sezon öncesi Dakika 43 programıyla gazeteci Özkan Ervüz'le yine birlikteyiz. Özkan hoş geldin.
Hoş bulduk, herkese merhaba.
Yeni sezon öncesi hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Kazasız, belasız, sakatsız bir sezon inşallah geçirelim diyoruz.
İnşallah, inşallah.
Yeni transferleri konuşalım istersen. Yeni hocamız hakkında konuşalım. Kısa kısa bilgiler verelim. Yeni oluşum hakkında senin düşüncelerini alalım.
Herkese merhabalar. Seninle önceki dönemlerde kısa kısa ama bir önceki dönemde uzun sürekli bir yayınlar yaptık. Hep mutlu sona ulaşırken birden mutsuz olan sonlara şahit olduk. Ki bu konuda zaten çok profesyoneliz. Yeni dönemle ilgili olarak transfer çalışmasında yapılan transferlerin sayısı memnun edici. Sayısı memnun edici. Ama içerik olarak şöyle bir dönüp de baktığım zaman çok da avuç dolduran 34 maçta 1-2 futbolcu hariç.
İki futbolcu.
Yani full forma giyen yok. Yani bir iki futbolcumuz var forma giyen. Şimdi bizim bu programı yapmamızda senin ve benim en büyük sebebimiz taraftarlardan, spor severlerden bize gelen yorumlar. Bazen yeri geliyor vardiyadaki adamın saat 1'de aklına bir şey geliyor. Yani 1'de arıyor gece, abi böyle olur mu? Ya da bu oldu mu? Gibilerinden. Ve biz sanıyoruz ki çok az sevenimiz var. Çok sevenimiz var. İstanbul'dan arıyor. İstanbul'dan Kadir arkadaşımız Pendik'ten arıyor. İstanbul Pendik'ten. 3 tane büyük takım var orada. Yani onların sevdasına tutunabilir, gidebilir, gitse de bir şey demeyebilirsiniz. Yanı sıra Ümraniye gibi, İstanbulspor gibi, Karagümrük gibi takımlar da var. Yani gider futbol ihtiyacını bir şekilde tamamlayabilir ama Kütahyaspor sevgisi başka bir şey. Hepsinin de sorduğu ortak bir soru var. Hoca konusunda memnun değiller. Transfer konusunda da gelenlerden ziyade gidenlerden çok şikayet var. Şimdi bunu dinlediğimiz zaman da kayıtsız kalamıyoruz. Gerçekten doğru söylüyor.
Örneğin Erdinç bu takımda kalması gerekliydi.
Kesinlikle. Kesin. Onur'un kalması gerekirdi.
Onur'un kalması gerekli.
Oturmuş defans hattı.
Yusuf'un yine kalması gerekliydi.
Ben şahsen Yusuf'u beğenen Yusuf'un futbolunu.
Evet.
Şunu açıkça söyleyeyim.
Talha'nın da kalması.
Talha'nın futbolundan çok hoşlanmasam da ama kesinlikle kalması gerekiyor. Benim hoşlanmamam onun kötü futbolcu olduğu anlamına gelmiyor.
Evet.
Sadece ben şunu söylüyorum. 34 haftalık periyodun son 5 maçında şaheserler yaratan bir kişiye kalan 29 maçta neredesin diye sormak çok normal.
500-600 bin dolarlık değeri olan bir takım şu anda 200 bin dolara düşmüş değeri olan bir takıma dönüştük. Yani şimdi biz çarşıya çıktığımızda herkes diyor ki bu takım 8 ile 10. sırada tamamlar.
Evet.
Biz o kadar kötümser değiliz. Biz biraz daha iyimseriz. İnşallah bu takıma yeni dokunuşlarla birlikte farklı durumlar olur diye düşünüyoruz. Ama bir parantez açalım istersen.
Hı hı.
Sen kaleciyi yorumlamadın. Kütahyalı bir kaleci alındı. Buradan teşekkür ediyoruz.
Aynen.
Taylan'ın takımda olmasına, başta belediye başkanımıza, Abdullah Başkan'a ve yönetime teşekkür ederiz. Ama parantezi kapatmıyorum. Onun arkasına neden bir kaleci daha alıyorsunuz?
Arkasına kaleci alınıyorsa, arkasına kaleci alınıyorsa destekleyeyim.
Ya da önüne mi alıyorsunuz?
Tamam.
Evet.
Hani mantıklı, güzel. Ama önüne alıyorsanız gerek yok.
Neden ikisini de aldınız?
Yani neden? Neden? Aynen.
Altyapıda iki tane kalecimiz var zaten.
Aynen öyle. Aynen öyle. Yani şöyle bir şey duydum. Netliğini kavuşturamadım ama güvenilir bir kaynaktan duydum. Kütahyaspor'un sürekli futbolcu denediğini duydum. Kütahya içinde. Ve dışarıdan da getirttiğini duydum. Ama basında paylaşılan bir şey yok. Çünkü her zamanki gibi basın iletişimi, sosyal iletişim sıfır.
Sıfır. Mesela biz geçen sene seninle şunu söylüyorduk devamlı.
Sıfır şu anda.
Bu takım dikin oynaması lazım.
Evet.
Kanatlarımız yok diyorduk.
Evet.
Şimdi yeni bir kanat geldi, bir tane Halil İbrahim. Halil İbrahim biz 3 sene önce yönetimdeyken çok almak istedik. O zaman çok iyiydi. Ama artık o 3 sene ile şu anki arasında fark var.
Evet.
Ama iyi transfer diye düşünüyorum. Orayı koridor yapar mı? İnşallah yapar. Ama onun ters kanadına aynı özelliklere sahip bir topçu alınamadı. Ortada Bilal'in yanına bir oyuncu alınmadı. Sen her yorumda şunu söylüyorduk. Bilal yalnız kalıyor diyorduk ve 60. dakika çıkıyor diyorduk. Yani sinirleniyor, hoca da çıkartıyor. Bu sene tekrar Bilal'le anlaşıldı. Bilal'in yanına iyi bir kesici alınmadığı sürece yani bu sorunlar, geçen seneki sorunlar daha da büyüyerek devam edecek bence.
Şimdi bu takımda Emrah Dağ'ın kalmasını sağlamanız mantıklı. Kütahya'nın çocuğu, evi, damı, yurdu burada. Kütahya'nın insanı bilir. Kütahyaspor formasını giymiş. Ama ben şunu söylüyorum. Bilal'le anlaşma imzalamayı ilk sıralarda koyduğunuz kadar keşke Talha Mayhoş'u koysaydınız. Keşke Erdinç'i koysaydınız. Keşke Onur'u koysaydınız.
Ki Bilal gittiğini söylemişti.
Aynen.
Ki Bilal ayrıldı ama Talha Manyaş'la sözleşmeniz devam etti. Ki Erdinç bekledi.
Aynen öyle. Yani anladığımız kadarıyla yine bir bütçe küçültme operasyonu, yine hani bir ara dillere pelesenk olan bir şey vardı. Kolej takımı kuruyoruz. Böyle bir furya vardı bir ara. Bunun aynısını Galatasaray denedi Murat Onlar Sallıoğullar'la. Olmuyor işte bu.
Mesela Enes Nalbantoğlu gelecek dendi. Senle biz video yapmadığımız sürede görüşüyoruz ama o sırada Enes Nalbantoğlu gelir gelir mi diye görüşülüyor dendi.
Evet, evet, evet.
Tatilde dendi. Ama o da Karşıyaka'ya gitti.
Şimdi Karşıyaka'nın Erdinç'i transferindeki duyurusunu şey yaptım. Sosyal medyadan gördüm. Geçen senenin en fazla forma giyen defans oyuncusu. Geçen sene forma giydiği takımın kaptanı.
Artı geçen sene spor otoriteleri tarafından ödül almış bir defansı getirdik.
En iyi 3. lig defans oyuncusu.
Bak adamların reklamı mükemmel. Kimi aldınız dediği zaman 3 tane en fazla forma giyen, kaptanlık yaparak belli bir vasıfları olduğu da anlatılıyor ve ödül alan diyor. Biz bu arkadaşı tutmayı düşünmüyoruz bile. Onun yanında en az onun kadar da iyi olan bir Onur vardı.
Sen istersen şunu da açabilirsen. 2 oyuncu dedin. Geçen sene 34 maç oynayan.
Evet.
Diğer oyuncular istersen değerlendir. Onların kaç maç yaptığını.
Yani şimdi şöyle bir şey var. Hani 6 maçtan 15 maça kadar benim görebildiğim varsa hatamız lütfen düzelsinler. Hani genellikle Yusuf Hoca'nın ekibinden ya geçen sene ya da önceki senelerde beraber çalıştı. Ha bu arada Yusuf Hoca'nın da sanırım bu teknik direktör olarak ikinci kulübü. Hatırladığım kadarıyla geçen sene Nevşehir'le başladı.
Kısa bir Sivas var ama onu
Yarıcı 3 olsun Sivas'ı da koyalım.
yok, kısa, çok kısa o.
Yani yine bir yardımcı hoca sendromu yine. Şimdi şöyle bir şey var. Senin gibi insanlarla futboldan anlayan, anladığımızı düşünüyoruz bu arada, anlıyoruz demiyorum. Ben tuttuğum takım şampiyonluğu oynar mı dediğimde Kütahyaspor'dan bahsetmiyorum, herhangi bir. İlk hoca transferine bakarım diyor herkes. Hocası kim? Hoca ne vasıfta? Ha getirirsiniz daha önce Fethiye ile, Nazilli ile, Turgutlu ile şampiyonluk yaşamış birini. Playoff'a sokmaktan bahsetmiyorum. Playoff'a kafadaki 7 takımın 6'sı giriyor arkadaşım. Zaten ilk 7'ye girebilme başarısı, yani playoff'a girmek iyi bir hoca olmak anlamında değil.
Biz alıştık zaten playoff'a.
Benim demek istediğim o. Zaten biraz kalburüstü bir takımsa bu playoff'a giriyorsun. Nevşehir girdi. Düşer mi bu sene acaba dediğimiz mesela girdi, seri galibiyetler giriyorsun bir şekilde. Hani başta yine teknik direktör seçimiyle sarsıldık.
Abdi uzaklaştırıldı.
Onun şeyiyle de bir iki şekilde sarsıldık.
Yerine Efraim geldi.
<clears throat> Hani Efraim Hoca'nın vasfına lafımız yok. Sevdiğim, saygım, güvendiğim de bir kişi. Ama ben diyorum yani hakkımızı Yusuf Tokuş'tan, Bekir Aslan, İsmail Güldüren'den kullanacaksak eğer Abdi ile kullanalım. Abdi abiyle, özür diliyorum. Hani tek Abdi, Abdi, Abdi diye tribünler, onun için Abdi abiyle kullanalım. Bilal Üstbaş'la kullanalım bu hakkımızı. Efraim Hoca ile kullanalım bu hakkımızı. Yakarsa bizi Kütahya'nın çocuğu yaksın. Ama sonra basıp gitmesin başkaları gibi. Daha bizim yaramız çok temizken başka bir kulübe imza atıp zafer pozları vermesin kimse. Bunu bari yaşamayalım. Madem ki böyle bir seçenek var, madem ki biz yardımcı hoca seviyesinde görüyoruz kendi takımımızın teknik direktörünü, o zaman bu isimler olsun.
Yani tamam ki
Bir de biz neden hep 3. lig topçusu aldık? Mesela bizim yönetimimiz zamanında 1. ligden 5 tane topçu, Süper Lig'den 5 tane topçu oynamış, görmüş.
evet.
1. Lig'den 2, 2. Lig'den 3. Yani neredeyse bu takımın iskeletini kuran hep üst düzey oyunculardı.
Evet.
Geçen sene bu sayı biraz düştü. Bu sene tamamen 3. lig. Yani hiç 2. lig ayarında çok az oynamış İsmet Benli. Bir Afyon'da oynayan çocuk var. İşte o da 7 maç oynamış Afyon'da.
Evet.
Onu gördük. Onun haricinde yani üst düzey bir oyuncumuz yok. Forvet alınacağı söyleniyor.
Zaten yok.
Bir açık alınacağı düşünülüyor. Bence forvet ve orta saha alınması lazım açıktan önce.
Şimdi takım sahaya tam inmedi. Takım sahaya tam inmedi. Kağıt üzerinde bir önceki dönem ne oynadıysa onu yazıyoruz. İşte Özkan libero, Hakan forvet, böyle isimleri diziyoruz ya. Takımın ne oynadığını bilmiyoruz daha. 1-4-4-2 mi oynuyor, çift forvetle mi ya da 3-5-2 mi, ne oynadığını da bilmiyoruz. Ne oynayacağını da bilmiyoruz. Ben tekrar söylüyorum, ligin ilk devresinde futbol çok önemli.
Yusuf Hoca aynı Ersun Yanal gibi ligin ilk 8-10 haftası takımı çok iyi oynatıyor. Sonrasında takım düştüğü söyleniyor ki yardımcı antrenör ve antrenör olduğu takımlarda da ilk 10 hafta.
Şimdi yardımcı antrenör olarak çalıştığı kulüpleri ben baz almam. Neden baz almam? Çünkü yetki sahibi bir insan olarak bulunmuyorsun orada. Şimdi sen buranın sahibisin, ben de yorumcusuyum. Ben burayla ilgili belli yorumlar yapabilirim. Daha fazlasını yapamam çünkü hani tabiri caizse mal sahibi sensin.
Evet.
Şimdi yardımcı hocayken 25 maça çıktı, 15 galibiyet, hayır öyle bir şey yok. Onu ben teknik heyete yazmam. O teknik direktörün başarısıdır. Şöyle de taçlandırayım. İsmail Güldüren gitti. Bütün fatura Güldüren'e kesildi ama kalanlar devam etti. Aynı bunun gibi düşünelim. Güldüren'in mağlubiyetlerini Bekir Ozan'a yazmadık ama galibiyetlerini evet dedik. Öyle bir dünya yok. Hep beraber o zaman. Yani şu anda Yusuf Hoca'yı eleştirebileceğimiz, yorum yapabileceğimiz çok fazla bir donemiz yok.
Maçlar başladıktan ikinci ya da üçüncü hafta Yusuf Hoca'yı da burada bir canlı yayın alırız. Onun da düşüncelerini öğreniriz kendisi.
İnşallah. İnşallah. Ha şunu da söylemek istiyorum Hakan. Bizim amacımız burada Alim Hoca'nın başarılarını gölgelemek değil. Kütahyaspor Kulübü yönetimine vurmak da değil.
Evet.
Burada hiç de yapmadık. Yönetime sahip çıkın.
Ki onlar çok bence özverili çalışıyorlar.
Yani sahip çıkın, sahip çıkın. Sürekli taraftara, yönetime sahip çıkın ki bir önceki dönemde de yönetimden de teşekkür de aldık.
Evet.
Çünkü yardım etmek zorundayız.
Bu dönem biraz daha Abdullah Başkan sporun içinde.
Biraz daha bilinçli hareket edileceğini düşünüyorum. Önceden de içindeydi Abdullah Başkan ama şimdi tam yetki kendisinde. Yani biraz daha sanki iyi olacağını düşünüyoruz.
Elimizdeki para bu. Bu paraya göre bu kadroyu yaptık derseniz amenna.
Evet.
Hani bunu amenna. Ama derseniz ki arkadaşlar jilet gibi takım yok, o değil. O olmaz yani, o kelime olmaz. Ama şunu derim arkadaşlar, darboğazdayız. Sinpaş bir yere kadar götürebiliyor. Kütahya esnafından, halkından da zerre destek göremiyoruz ve böyle bir takım kurabildik. Kusura bakmayın derse, hani derler ya öp öp başının üstüne koy, öp öp başının üstüne koy.
Evet.
Ama arkadaşlar zaten açıklama yapan da yok. Şu an yine bir ölüm sessizliği. Sanırım bir tek Cahit abinin döneminde basın ve sosyal medya ayağa kalkmıştı. Şimdi o da yok. Ne oluyor bilmiyoruz. Ha biz biliyoruz, arıyoruz telefonu, takım kampa gitti mi, kamptan geldi mi, kimle maç yapacak. Ama onların paylaşmadığı bir şeyleri bizim burada paylaşmamız da nedenle doğru. Çünkü altında bir şey yok.
Evet.
Ha demek istediğim, benim beklenti içerisinde olduğum bir sezon değil. Açıkçası söyleyeyim.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Buradan da yeni sezon öncesi Kütahya esnafına, iş adamlarına seslenelim. Stat içerisine ve Kütahya Belediye Kütahyaspor'umuza sponsor olmalarını bekliyoruz.
Evet.
Onların destek olmasını bekliyoruz. Birlik beraberlik içerisinde inşallah bu sene Belediye Kütahyaspor'u 2. lige çıkartıp şaha kalkacak bir sezon olmasını temenni ediyoruz.
İnşallah. İnşallah.
Herkese hayırlı günler diliyoruz.